Cumhuriyet Halk Partisi Alanya İlçe Teşkilatı, haftalık olağan yönetim kurulu toplantısını gerçekleştirdi. Toplantının ardından basın açıklaması yapan İlçe Başkanı Karadağ, gündeme yönelik değerlendirmelerde bulundu. Döviz kurlarındaki fahiş yükselişe değinen Karadağ, Türk lirası günden güne değer kaybediyor dedi.
Dolar ve euro kurunun azgınca bir şekilde değerini yükseltmesi diyeyim dolar açısından, ama ne yazık ki ülkemizin insanların yaşam şartlarının düşmesini gündeme getirmek istiyorum. Bu nereye kadar gidecek gerçekten çok zor bir durum ve bunun üzerinde devlet tarafından, devlet yetkilileri tarafından bir takım spekülasyonlar yapılması, o olağanüstü durum denmesi, olağanüstü durum konusunda bir takım laflar üretilmesi gerçekten Türk halkını çok rahatsız etmekte. Dolayısıyla bunun bir an önce durması, euro ve dolar kurunun dizginlenmesi ve şeyi elzem hale geldi artık.
Başkan Karadağ, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun asgari ücret önermesini yineleyerek, asgari ücret 384 dolar olmalıdır diye konuştu.
Asgari ücret son günlere doğru olması gereken, ne olması gereken konusunda herkes birer görüş ortaya atmaktadır. Asgari ücret Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun da dediği gibi minimum 384 dolara tekabül etmeli. Bu 384 dolar ne ise bugünkü asgari ücretin olması gereken rakam bu olmalı diyoruz. Çünkü daha önceki asgari ücret tespitinde bu dolar 7.35 iken bugün nereye gittiği belli. Ama o gün içerisinde 384 dolar idi. Bugün de yine 384 dolar olması kesinlikle bekleniyor. Olması gereken ve halkımızın bir nebze bu euro ve dolar kuruna karşı tedbir olarak olması gereken rakamdır diye diyoruz.
Sosyal medyada üzerindeki Çince etiket nedeniyle gündem olan, Alanya'da da aşıya giden vatandaşları endişe ve paniğe sevk eden aşılar hakkında da konuşan Coşkun Karadağ, Sağlık Bakanlığı vatandaşları daha şeffaf aydınlatmalı diyerek birilerinin rant elde edebileceği iddiasında bulundu.
Bana da birçok vatandaşımız tarafından BioNTech aşısı diye üzerinde Çince etiketi olan bir aşı yapıldığını, dolayısıyla bu aşının BioNTech mi, Sinovac mı, hangi aşı olduklarında tereddüt yaşandığını. Bir defa devlette şeffaf ve açık olmak lazım. Yani ikincisi tabii ki bütün bana telefon açan vatandaşlarımızın tereddütü şu. Gene aşı üzerinden bir takım kurum ve kuruluşlar acaba bir rant mı sağladı? Veya buna Çin'e giden, birçok yorum var. Çin'e giden bir aşıydı da Türkiye'ye mi dönüştürüldü? O aradan birileri bir rant mı kazandı? Çünkü birçok soruların tabii ki bir altyapısı var. O da şu.
Biliyorsunuz gene bir bakanımız ne yazık ki Sağlık Bakanlığı'na dezenfektan diye hem fiyatı çok yüksek hem de kendi şirketi üzerinden bir satışı söz konusu. Bu tespit edilmiş bir rakam. Şimdi acaba diyoruz biz gene bu aşı konusunda da yine acaba bir takım kişiler rant mı sağladı? Neden Çince? O bir aşı şişesinin üzerine Türkçe açıklayıcı bir şey yapıştırmak çok mu zordu? Ve bu konuda da devletin açık ve şeffaf bir şekilde nasıl olduğu, nereye, ne şekilde olduğunu açık bir şekilde halkımıza duyurması gerekmektedir diye düşünüyorum.